Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan farklı anabilim dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Özel Hukuk Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Rıza Ayhan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Ve Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Billur Tekkök Karaöz hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ve Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Müzik ve Sahne Sanatları Anabilim Dalı ve Müzik Ana Sanat Dalı Başkanı Profesör Doktor Türev Berki hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Adaylar için kıymetli bilgileri alacağız sizden. Rıza Hocam, sizinle başlayalım dilerseniz programımıza. Özel Hukuk Anabilim Dalı altında tezli yüksek lisans ve doktora programlarınız var. Hocam hem bu programları daha yakından tanıyalım hem de tabii bu alanda eğitime devam etmek, kariyerde fark yaratmak için aslında yüksek lisans doktora eğitimlerine devam edebilmek günümüzde neden önemli, avantajları nelerdir, neler söylemek istersiniz?
Tabii teşekkür ediyorum. Yaşadığımız yılı iyi idrak etmemiz lazım. Yıl gelmiş 2024. Bu gençlerimiz esas itibariyle 2050 yılına kadar aktif olarak Türk hukukunda etkili olacak kişilerdir. Evvelce olduğu gibi her şeyi bilen bir hukukçuya artık 21. yüzyılda tesadüf etmek mümkün değildir. Bu sebeple kendilerinin mutlaka belirli bir alanda ihtisaslaşması gerekir. Hukuk fakültesi öğrencileri, mezunları bunu bilirler. Hukuk fakültesi lisans eğitiminde biz hukukun genel ilkelerini öğretiriz. Hukuk nedir?
Nelerle ilgilenir? Hangi branşları vardır? Ama yüksek lisans ve doktoraya geldiğimizde hukuk nedir sorusundan ziyade bilgi nedir? Bilgi nasıl elde edilir? Nasıl bilgiden faydalanılır? Onun üzerinde dururuz ve bilhassa söz bilimi olduğu için mevzuatta bu mevzuatın nasıl yorumlanması gerektiğini ifade ederiz. Lisans eğitiminde işleri öğrencilerin daha kolaydır. Niye? Öğretim üyesi o normu kendi anlayışına göre yorumlar, izah eder.
Evet.
Halbuki artık bizden sonra da bu işleri yorumlayacak, bunu anlatacak kişilere ihtiyaç var. Sadece normu öğretmek kafi değildir. Bu normun nasıl yorumlanacağını, nasıl anlaşılması lazım geldiğini de ayrıca izah etmemiz lazım. Yüksek lisans programlarımız ve ona bağlı olarak doktora programlarımız o açıdan son derece önemlidir. Bildiklerini nasıl öğrendiklerini, bildiklerini nasıl yorumlayacaklarını öğrenirler. Bir de ihtisaslaşacaklardır bunlar artık.
Evet. Evet hocam.
Şimdi evvelce elektronik ticaret var mıydı? Biz satış sözleşmesini iki taraflı karşılıklı irade beyanları diye belirtirdik.
Değil mi hocam? Tabii.
Efendim gayipler arasında şöyle, hazırlar arasında böyledir derdik. Ama şimdi bir elektronik ticaret var. Eğer siz buna adapte olamazsanız elektronik ticaretten doğan davalarda hakimlik yapamazsınız.
Bu da özel hukukun bir alanı değil mi hocam?
Ya tabii tamamen. Evvelce devletler özel hukuku vardı. Şimdi dünya küçüldü.
Evet.
Dünya küçüldüğü için uluslararası satış sanki ulusal satışmış gibi bir sonuç doğuruyor. Peki bunlara hangi kurallar uygulanacaktır? Bunların tamamını biz lisansta öğretemeyiz. Ne yapıyoruz? Yüksek lisansta bilgiye nasıl ulaşılabileceğini ve nasıl ihtisaslaşacağını tespit ettiriyoruz.
Hocam aslında hukuk alanında da kişinin kendisini güncel tutabilmesi yine günümüzde önemli bir konu değil mi?
Efendim tabii bütün bilim dallarında güncel kalabilmek fevkalade önemli. Ama bundan sonra ülkemizin idaresini teslim edeceğimiz, Türkiye'nin adaletini teslim edeceğimiz arkadaşların güncel kalması kaçınılmazdır.
Evet hocam.
Bu sebeple nasıl güncel kalınır? Onu öğretmeye gayret sarf ediyoruz. Yani sadece bir tez hazırlamakla yetinmiyoruz.
Bir hukukçunun ne olması lazım geldiğini, kendisini ileriki dönemlere göre nasıl hazırlaması lazım geldiğini, o bilgiye nasıl ulaşması gerektiğini, o bilgiyi günlük hayatında nasıl kullanacağını hep o yüksek lisans programlarında öğretmeye, anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bir de Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin bu ara bu manadan olmak üzere bu konuları anlatacak çok güçlü bir kadrosu var.
Çok önemli değil mi adaylar için hocam?
Çok, çok.
İyi araştırsınlar.
Normu herkes anlatabilir ama hukuk eğitimini herkes anlatamaz.
Evet.
Bu bir tecrübeye dayanır, yılların birikimine dayanır.
Evet. Hocam hukuk fakültesi mezunları mı başvurabiliyor peki sadece?
Sadece hukuk fakültesi mezunları, tabii buna 2547 sayılı kanunda herhangi bir mani yok. Ama hukuk fakültesi mezunu olmayanlar kazandığı zaman lisans tamamlamayı mecbur bırakıyoruz. O da bayağı müşkül oluyor. Şu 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 dersleri alacaksınız diyoruz. Yani tekrar lisans eğitimine başlıyorlar. Bu sebeple hukuk fakültesi temel bir altyapının bulunması lazım geldiğini, o terminolojiye hakim olmalar lazım geldiğini düşünüyoruz.
Evet hocam. Evet. Hocam teşekkür ediyoruz. Şimdilik bilgiler almaya devam edeceğiz.
Estağfurullah.
Billur Hocam tekrar hoş geldiniz.
Evet.
Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı altında tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarınız var. Hocam hem alanı daha yakından tanıyalım hem bu alanda eğitime devam etmek, yüksek lisans yapmanın avantajları nelerdir, neler söylemek istersiniz?
Doğrudur. Şimdi biraz önce de bahsedildi. Aslında çağı yakalayan müzecilik kavramı çok önemli. Özellikle müzeler kamuya açık mekanlar ve sadece eser depolama mekanları değil.
Evet hocam.
Çünkü çağımız o kadar farklı boyutlara taşıyor ki müzeciliği. Aslında biz internet üzerinden müzecilik, NFT gibi kişilerin kendi oluşturdukları dijital platformda gelişen sanat eserleri, bunun koleksiyonerliği ve aslında teknolojileri ki multimedya teknolojileri de kullanabilen, statik bir eğitimin uygulanmadığı, çok yönlü bir bakış açısının geliştirildiği ve kişilerin 4 senelik lisans programında biriktirdikleri becerileri kendi alanlarındaki müzelere uygulayabilecekleri bir sistem. Bu anlamda mesela artık biz resim ve arkeolojik eser müzelerinden söz etmiyoruz. Özel koleksiyonerlerin kendi müzeleri, alan müzeciliği dediğimiz ihtisas müzeciliği, Biliyorsunuz bugün her alanın bir müzesi var.
Evet.
Dolayısıyla o müzenin kriterlerini ve o bilgi paketini ancak bu eğitim sayesinde öğrencilerimiz öğrenebiliyorlar ve kendi firmalarını geliştiriyorlar. Ve en önemlisi de yeşil müze kavramı ve sürdürülebilirlik. Müzelerin kendi sistemlerini çevreci bir bakış açısıyla oluşturdukları ve atmosfere zararlı gazların salınımını engelledikleri bir yeşil müze anlayışı bu alanda da uzmanlaşabiliyorlar.
Ne kadar önemli bir konu hocam, evet. Evet.
Yani çok yönlü aslında bir eğitim programı bu.
Evet.
Ve biliyorsunuz Başkent Üniversitesi'nde bu UNESCO kürsüsü kuruldu. Bu kapsamda da kültürel miras bilinciyle ve bizim de dahil olduğumuz sanat tarihi ve arkeoloji kazılar, yüzey araştırmalarına da öğrencilerimiz katılabiliyorlar. Ve aslında yerinde objeyi üç boyutlu tarama ve objeyi yeniden kimliklendirme, dijitale taşıma gibi becerileri de ediniyorlar.
Evet.
Bu anlamda da aslında hani akademik kadromuz 5 profesör, 2 doçent, 1 doktor öğretim üyesi, asistanlarımız var. Yani değerli ve yetkin bir kadromuz olduğunu söyleyebilirim alanda.
Hocam ve tezli tezsiz yüksek lisans programlarınız var dedik. Burada biraz tezli ve tezsiz yüksek lisans ayrımını da konuşalım isterseniz. Biraz amaçlar farklılaşıyor, öyle değil mi hocam?
Evet, şöyle, tezli akademik bir yetkinlik kazanıyor öğrencilerimiz ve doktoraya devam edebilirler.
Evet.
Tezsiz programda bir proje geliştiriyorlar ve onun sergilemesini yapabiliyorlar. Biliyorsunuz SALT ya da CerModern gibi özellikle de sıklıkla artan sanat eserlerinin sergilendiği platformlar var.
Evet.
Ve çok yönlü bakış açılarıyla o mekanlarda farklı proje izlemleri, biyenaller, bunlar da aslında sergileme ve koleksiyon geliştirme süreçlerinde sadece tezsiz programda da yetkinlikleriyle dahil olabilirler. O nedenle de biz öğrencilerimizi teşvik ediyoruz. Yani şöyle, bazen de öğrencilerimiz tezsiz programa giriyorlar. Çünkü tezsiz programda biz ALES istemiyoruz. O nedenle ALES aldıktan sonra derslerini saydırıp tezli programa geçebiliyorlar.
Tezliğe geçiş yapabiliyorlar, değil mi hocam? Bu da bir fırsat.
O da bir avantajdır.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten önemli ama dediğiniz gibi hocam bu anlamda üniversitelerin yaptığı çalışmalar, değil mi? Alanda gösterdikleri önemli, aslında az önce de ifade ettiğiniz çalışmalar çok kıymetli. Alan bölüm seçecekleri kadar üniversitede seçecekler. Aynı lisans programlarında olduğu gibi. Bu da hocam değil mi?
Kesinlikle.
Değindiğiniz gibi çok aslında adayların özellikle dikkat etmesi gereken bir konu başlığı.
Evet. Evet.
Hocam tekrar bilgiler alacağız. Teşekkür ediyoruz şimdilik.
Ben teşekkür ederim.
Türev hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bugün aslında müzik ve sahne sanatları anabilim dalıyla müzik ana sanat dalı altındaki değil mi hocam? Yüksek lisans doktora programlarını sizden daha yakından tanıyacağız. Sanat alanında çalışan, eminim aslında profesyonel belki iş yaşantısına da devam eden pek çok öğrenciniz var.
Evet.
Hocam bu alanda eğitime devam etmenin önemi hakkında siz neler söylemek istersiniz? Ayrıca programları da daha yakından tanıyalım.
Şimdi müzik alanında Türkiye üniversitelerinde ve dünyada verilen lisans eğitimi öğrencilere belli bir temel oluşturmak gayesini güdüyor.
Hı hı.
Eğer öğrenci alanı ile ilgili daha spesifik konulara yönelmek istiyorsa, daha üst düzey sanatsal ya da bilimsel çalışmalar yapmak istiyorsa kaçınılmaz olarak tabii yüksek lisans ve daha sonra doktora veya sanatta yeterlik programlarına başvuruyor.
Evet. Doktora.
Sanatın şöyle bir özelliği var. Mesela bizim öğrenci ve mezun profilimize baktığınız zaman daha önce makine mühendisliğini, inşaat mühendisliğini, elektrik elektronik mühendisliğini, felsefe bölümünü, eğitim fakültesini bitiren ve Başkent Üniversitesi'nde yüksek lisans sanatta yeterlik yapan birçok öğrencimiz var.
Evet.
Az önce sizin işaret ettiğiniz gibi profesyonel sanatçı olan, söz gelimi Türkiye'deki orkestralarda üye olan ya da solistik düzeyde sanatını icra eden kişiler arasında da yüksek lisans tercih edenler oluyor. Dolayısıyla çok çeşitli ve zengin bir öğrenci profili var.
Yani farklı fakültelerden mezun olan ama sanata gönül vermiş değil mi hocam? Sanat hep hayatlarının aslında bir köşesinde olan mezunlarınız, öğrencileriniz de oluyor ve bu süreci devam ettiriyorlar.
Evet.
Aslında burada da belki hocam hep istedikleri ama o yarım kalan eğitimlerine değil mi devam etmiş oluyorlar.
Tabii birkaç yıl önce Amerika'da düzenlenen dünyanın en büyük piyano yarışmalarından birini bir Alman dili ve edebiyatı öğretmeni kazandı. Van Cliburn Uluslararası Yarışması, yani olağanüstü bir piyanist, şu anda CD'leri var.
Ne güzel bir örnek. Evet.
Yani müzikte artık giderek profesyonel müzik eğitimini bir şekilde alan Ama başka mesleklerde de uzman olan kişilerin çok başarılı olduğunu görüyorsunuz. Mesela mühendislik tahsil eden insanların bizim müzik analizi dediğimiz daha sayısal konularda çok büyük avantajları oluyor. Yani müzik de giderek böyle bir açılıma doğru gidiyor.
Değil mi hocam?
Bu sebeple evet, bizim ana sanat ve ana bilim dalımızda konservatuarı bitirme şartı yok.
Yine alanda uzmanlaşmak.
Herhangi bir fakülteden mezun olmak yüksek lisansa başvurmak için yeterli bir durum.
Yeterli. Yine Başkent Üniversitesi'nin çok güzel, çok da büyük bir orkestrası var hocam.
Evet.
Yine aslında az önce Billur hocamla da Rıza hocamla da konuşurken bunu dile getirdik. Üniversitelerin bu anlamda yaptığı çalışmalar çok kıymetli, değil mi?
Evet.
Alana verdikleri değer çok kıymetli. Eminim öğrencileriniz için de, değil mi hocam? Önemli bir konu.
Tabii çok büyük bir güdülenme kaynağı Orkestra Akademik Başkent. Onları hem her ay çeşitli konserlerde izliyor öğrencilerimiz, hem de tabii oradaki abilerine, ablalarına, hocalarına çok öykünmüş oluyorlar.
Hocam peki şimdi herkes başvurabilir dedik. Peki nasıl bir süreç bekliyor adayları? Hem ana bilim dalı hem de ana sanat dalı arasında değil mi hocam? Farklı programlarınız var. Biraz bu anlamda da bilgilendirir misiniz bizi?
Evet. Tabii. Şimdi aslında bu soruya en kolay cevap verme yolu şu olabilir. Müziğin farklı uzmanlık dalları var. Bilim dallarında olduğu gibi. Bunlardan ilki bestecilik. Yani bir bestecinin yaptığı işi en kısa şekilde ifade ederseniz müzik yazmak olarak tanımlayabilirsiniz. Yorumcular var, müzik yapanlar, yani yazılmış olan müziği icra edenler, onu seslendirenler.
Evet, evet,
Bir de müzik hakkında yazanlar var. Onlara müzikolog diyoruz. Yani onlar artık bilimsel yayın üretiyorlar ve müziğin tarihi, sosyolojisi, felsefesi birçok konuda yazıyorlar. Şimdi Başkent Üniversitesi'nde, üniversitemizde bütün bu alanlarda yüksek lisans programı var. Bestecilik tezli yüksek lisans programı, performans tezli ve tezsiz yüksek lisans programları. Performanstan kastımız bütün çalgılarda yorumculuk. Yani piyanist, flütçü, vurmalı çalgı çalan, kemancı gibi düşünebilirsiniz.
evet.
Bir de müzik bilimi tezli yüksek lisans programı var. O da zaten müzikolojinin karşılığı oluyor. Yani 4 programda
Yüksek lisans yapma şansları var değil mi hocam?
yüksek lisans tezli, bir programda da tezsiz.
Doktora programları da değil mi hocam aslında?
Şöyle,
Özellikle ana sanat dalı herhalde.
şimdi ana sanat dalı olduğunuz zaman Yükseköğretim Kurulu size sanatta yeterlik yolunu açıyor.
Evet hocam. Evet.
Ana sanat dalı olduğu için adınız eşdeğer, evet.
O da doktoraya eş değer oluyor değil mi hocam? Evet.
O programımız hazırlandı ve Sosyal Bilimler Enstitümüze teslim edildi. Onun da kısa zaman içinde yürürlüğe girmesini bekliyoruz.
Adaylar takip etsinler hocam, değil mi?
Memnuniyetle.
Çünkü çok önemli. Bütün herhalde güncel bilgileri, duyuruları da web adresinden, enstitü sayfasından takip edebilirler.
Evet.
Ve hocam gerçekten önemli bir süreç, adaylar için heyecanlı bir süreç. Herhalde yine burada ALES gibi değil mi hocam? Puanlar aranıyor mu?
Şimdi şöyle, konservatuar altındaki programlarda ALES şartı yok.
Evet.
Yabancı dil şartı da yüksek lisans programları için yok.
Hı hı.
Yani öğrencilerden tek beklentimiz yapılacak olan sözlü sınavlarda ya da mülakatlarda baraj olarak konulmuş, komisyonlar tarafından belirlenmiş eserleri seslendirmek ya da besteler üretip bunları sunmak.
Hı hı. Ve aslında bir mülakat gibi diyebiliriz değil mi hocam?
Evet, evet.
Bu süreçte siz de karar verici oluyorsunuz öğrenciler için.
Evet.
Rıza Hocam, şimdi vaktimiz daralıyor programımız için. Tabii özel hukuk anabilim dalında tezli yüksek lisans ve doktora eğitimine devam etmek isteyenler için hocam son mesajlar ne olur? Gerçekten önemli bir süreç dedik çünkü günümüzde artık her konuda güncelliği yakalayabilmek ve tabii bilgiye erişebilmeyi değil mi hocam sağlamak çok kıymetli dedik. Neler söylemek istersiniz son olarak adaylara?
Bilgiye nasıl erişilebileceğini öğrenmek, o eriştikleri bilgileri yorumlayabilmek için gençlerimize, hukuk fakültesi mezunu olan gençlerimize mekan sınırlaması olmadan mutlaka yüksek lisans eğitimine başlamalarını tavsiye ederim. Her şeyden evvel.
Çalışan öğrencileriniz oluyor değil mi hocam?
Tabii hakim arkadaşlardan geliyor, bilhassa stajyer avukatlar ve hakimler çok sayıda iltifat ediyorlar, itibar ediyorlar. Ama iyi bir hukukçu olabilmek, hukukun keyfini çıkartabilmek için yüksek lisansı tavsiye ediyorum. Belki lisans eğitimi esnasında hukuk eğitiminin ne kadar keyif verici bir branş olduğunu anlatamamış olabiliriz. Ama yüksek lisans programına geldiğiniz zaman çapraz bulmaca çözmek kadar o çözmeyi nasıl yapacaksınız, o çözüme nasıl ulaşacaksınız, onu öğretmek kadar keyifli bir eğitimdir. O açıdan arkadaşlarımıza güne uyum sağlamak için, günceli yakalayabilmek için, eskide kalmamak, eskimemek için yüksek lisans programlarını tavsiye ediyorum.
Evet hocam.
Zaten yüksek lisans Tadını aldıktan sonra duramazlar, doktora yaparlar.
Doktoraya da <laughs> bu da önemli tabii hocam. O süreci devam etmek isteyen adaylar için.
Evet.
Ama az önce de ifade ettiğiniz gibi özellikle yüksek lisans ve doktora gibi süreçlerde de o hoca-öğrenci ilişkisi çok kıymetli. Özellikle tez sürecinde diye düşünüyorum. Hiç kolay bir süreç değil.
Şimdi efendim, hoca hanım anlatırken <laughs> NFT'lerden bahsetti.
Evet.
20. yüzyılda NFT diye bir şey yoktu. Hatta 2020 yılında NFT diye bir şey yoktu.
Evet.
Ama bundan doğan ihtilaflar var. Bundan doğan ihtilaflar nasıl çözülecektir?
Hukukla.
Hukuka değil mi hocam?
Evet.
Evet. Önce biz düşüneceğiz, sonra öğrencilerimizle tartışacağız.
İhtiyacımız var. Evet. Ve sonuca ulaşacağız.
Bilenleri davet edeceğiz, sonuca ulaşacağız.
Evet.
Bu kadar önemlidir.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Billur Hocam, sizin de son mesajlarınızı alalım. Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı'nda tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarınızı dinledik hocam. Adaylara son mesajınız ne olur?
Adaylara aslında son mesajım bizi izlemeleri. Hem podcast'imiz var, Çağdaş Müze Konuşmaları 2,5 yıl süren bir süreçtir.
Hı hı.
Onu da koyma nedenimiz hani araçta da dinleyebilsinler diye. Alanında uzman konuklarımız oldu. Aynı şekilde YouTube kanalı Müzecilik 2014 Başkent Edu.tr'den bizim neler yaptığımızı web sayfamızdan görebilirler, takip edebilirler.
Takip etsinler hocam.
Ve bu alanın aslında ne kadar geniş bir yelpazeden oluştuğunu fark edecekler. Özellikle konukları izledikleri zaman ve dünyadan çok ünlü konuklarımız var. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler. Bu da bizim programımızın farklı olmasını sağladı.
Evet. Hocam gerçekten önemli. Yine günceli yakalamak isteyen adaylar için yüksek lisans eğitimi bu konuda da bu alanda da kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz bilgiler için. Türev Hocam, ben sizden de son mesajlarınızı almak isterim.
Tabii.
Aslında tabii sanata gönül vermiş, aslında farklı fakültelerden mezunlar da başvurabiliyor dedik hocam. Müzik ve sahne sanatları anabilim dalı ve müzik ana sanat dalı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi hem Devlet Konservatuarımızın web sayfasında hem Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün web sayfasında sınav ya da mülakat içerikleriyle ilgili ayrıntılı bilgiler yayınlanacak. Bunları takip etmelerini öneririz adayların.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla sınavlarımız 9, 10, 11 Eylül bandında yapılacak. Bunlar içerisinden bir veya iki gün. Fakat bizim özellikle adaylardan bir ricamız var. Çoğunlukla yaz boyu buradayız. Resmi başvurulardan önce rahatlıkla konservatuarımıza gelip bizimle görüşebilirler.
Tabii ki. Kapınızı çalabilirler.
Biz onları hani en doğru şekilde yönlendirmeye çalışırız.
Gerçekten çok kıymetli. Bazen değil mi hocam? Bireysel sorular olabiliyor. Merak edilen farklı şeyler olabiliyor.
Evet.
Sizlere ulaşmak Bu anlamda gerçekten adaylar için önemli konu başlıklarından bir tanesi. Bunu da hatırlatmış olduk.
Memnuniyetle tabii.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız ve bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Başkentte Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Özel Hukuk Anabilim Dalı, Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı'yla Müzik ve Sahne Sanatları Anabilim Dalı ve Müzik Ana Sanat Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.